İzleyicilerimizin de en çok merak ettiği soruları ben e, dile getirmiş olacağım. Şimdi bir yandan e, küreseli konuştuk. Tabii ki Amerika'yı konuşmadan, Fed'i konuşmadan geri çekilmeyi şimdi e, görüyoruz.
Geri çekilme var.
Ve ciddi bir geri çekilme bir virgül on dört. E, tabii e, Amerika cephesini konuştuk. Çin cephesini konuştuk. Çünkü emtiaları konuşurken mutlaka konuşmamız gereken ülke politikaları bunlar. Ama çok önemli yükselişler gördük. Yani altında gerçekten önce bir A B D enflasyon verisi sonrası beklenenin üzerine gelince bir bin dokuz yüzlere kadar çekildi. Sonra hızlıca tekrar arttı. Bu artış devam edecek mi? Nereler önemli e, destek ve direnç seviyeleri? Tabii en çok sorulan sorular bunlar ve bugün bir virgül bir e, bir geri çekilme görüyoruz. Tabii o aslında A B D enflasyon verisi sonrası oluşan bir e, durum. Sizden dinliyoruz.
Sevgili Beyan, biz şunu ısrarla tüm analiz programlarında, hatta ben tüm mecralarda ama analiz programlarında da altını çizerek seninle belirtiyordum. Ve onun için son grafiklerimi aylık değil, benim bir standart aylık grafiğim var, büyük resmi takip ettiğim yıllardır. O üç yüz dolardan e, nerelere kadar geldiğini göstermek adına çalışılmış bir grafik o ama günlük grafikte geliyorum özellikle o seviyeleri anlatmak ve anlamlandırmak için. Şimdi önemli bir Fibo seviyesinin üzerine çıkmıştık. yüzde yüz yirmi yedi nokta sekiz yani iki bin yüz altmış altı üzerine çıkmıştık. Eğer o şekilde kalabilseydik ki kalabilir, bundan sonra da kalabilir, iki bin iki yüz elli devamlı iki bin beş yüzlere kadar orta, kısa ve orta vadede bir alan oluşturmuştu kendine ons altın. Bunu neden yaptı? Fed'in faiz indirim ihtimalleri, A B D tahvillerinin ve dolar endeksinin daha aşağıda kendini fiyatlaması ve jeopolitik ister sevgili Beyan. Hani dersin ya arada Kızıldeniz. İşte Rusya ile ilgili süreç de enteresanlaşmaya başladı. Bazı açıklamalar var. Fransa'dan, Macron'dan, Avrupa Birliği'nden, Rusya'dan, yani Çekoslovakya'dan ne oluyor dedirtiyor. Yani biz Ukrayna-Rusya savaşının ne zaman biteceğini konuşuyorken savaş başka bir yöne mi evrilir? Başka bir şeyler mi olur Orta Doğu? Onu da bir kenarda, onu da fiyatladı altın. Ve en sonunda bu geçilmeyen tepesini geçti iki bin seksenleri. Ve hızla dedik, ne dedik senle? iki bin yüz elli iki bin yüz yetmişe gider. Gitti de nitekim. Fakat şimdiki geri çekilmesi tamamıyla enflasyon verisi sonrası dolar endeksinde ve tahvillerdeki oluşan yukarı yönlü harekete bağlı olarak bir düzeltme. Arada düzeltme gelmeli zaten. Bizim için hep şu iki bin yüz altmış beş direnç olarak kalacak. Ama aşağıda destek sevgili Beyan şu bölge. Bak şu bölge, şu ikili bölgeyi oluşturuyor. iki bin iki bin seksen, hatta iki bin otuz, iki bin seksen, iki bin yüz altında kaldıkça tüm satışların konsolide olması gereken bölge artık bir daha şu sıkışma alanına dönmemesi lazım. Şu yeşil çizginin altına altının gelmemesi lazım ki zaman kaybı oluşmasın yukarı yönlü hareket bekleyenler için. Onun için iki bin seksen ve bu bölge, yani iki bin otuz iki bin seksen bölgesi ve bak çok e, önemli, elli haftalık ortalama da bin dokuz yüz seksen beşlere gelmiş. Zamansal olarak o iki bin demek olur. Bu bölgenin içine girmemeli. Hatta daha iddialı konuşayım. Burayı asla artık kırmamalı. Ki yukarı yönlü hareket bot ama iki bin yüz altmış beş önümüzdeki günlerde F E D sonrası geçilecek olursa iki bin iki yüz elli, iki bin dört yüz doksan, iki bin beş yüz dedik ya. Ben yeni bir şey söyleyeyim mi sana? Arada bir yıl içinde bir başka potansiyel daha var. iki bin sekiz yüzler. O çanağın, şu çanağın, bak Mayıs iki bin on bir bin dokuz yüz yirmi bir, Aralık iki bin on beş bin kırk altı. Şu düzeltmenin oluşturduğu bu çanak, burada bir kulp, çoklu kulp oluşumu, hatta burada bir tobo görüntüsü diyor ki bana, bu çanak yukarı tamamlanır. Yani iki bin seksene bin dolar koy, üç bin yüz. Zaten uzun vadeli hedef ya. Fakat günlük çalıştığım zaman başka bir hedef daha gördüm sevgili Beyhan. üç bin üç yüzlere kadar ons altında bir iki sene içinde bir alan var. Kısa vade, orta vade ve uzun vade adına da tüm soruları senin izleyicilerine gelen, yani senin derken bizim izleyicilere gelen, sana gelen soruları cevaplamış olalım böylelikle. Kesinlikle her geri çekilme alım fırsatıdır. Çok net. Yeter ki trade ederken kuralına göre oynayalım. Ama biz daha çok T L'yi konuşuruz ya. Yani gram T L'yi ve altın yatırısını gram. Gene altın espri bugün getirdim. Geçen hafta getirmiştim. Hayırdır Cüneyt abi demiştim.
Evet.
Orada bir yeni yukarı gördük. Beklediğimiz seviye. Şimdi bir düzeltme yaşıyor, yaşayacak. Ama şunun altını bir kere daha çizmek istiyorum. Bana çok geliyor bu soru çünkü çarşıdan da. Kapalı çarşıyla Interbank resmi kur arasında bir fark var, bir makas var.
Fark var. Evet, bu, bu önemli bir konu. Çok sorulan ve size de geliyordur.
Bu çok önemli bir konu, evet aynen, çünkü o makas niye var? Bir, ons altın hareketi yukarı taşırken e, altını kilo bazlı, gram bazlı, bir de dolar T L çarpanından dolayı dolar T L çarşıda daha yukarıda fiyatlandığı için, yani kotasyonlarda otuz iki var resmi ama çarşıda otuz üç otuz dört bandı içinde kotasyonlar demeyelim de işlem hacimleri veya işlem geçişleri var. Dolayısıyla oradaki o bir buçuk liralık fark doğal olarak gram ve kilo bazlı fiyatlara yansıyor. Bu bir. İkincisi, seçim öncesi bir talep var. Ciddi bir talep oluşmuş durumda. Altın talebi yüksek. Eskiden piyasa kendini nasıl dengelerdi çarşıda? Altın bozanlarla altın alanlar arasındaki dengeye bakardık. Yani hurda altını tabir ettiğimiz getirir yatırımcı, kullanacak, düğünü var, şeyi var, paraya ihtiyacı var. Bir şekilde bozar ya da yatırım yapacak, ev alacak, araba alacak. Karşılığında bir altın, fiziksel altın oluşurdu. Bir miktarda talep gelirdi. Şimdi o talep tarafında e, fazlalık, arz tarafında azalış. İthalatta da biliyorsun hükümetimizin aldığı önlemler, cari dengedeki önlemler sebebiyle e, bir miktar arzın daralması bu farkı oluşturdu. Net cevabımız bu. Onun için sevgili e, Beyhan, trade etmek artık fiziksel altında mümkün değil.
Mümkün değil.
En azından birkaç ay daha bu böyle. En azından seçim sonrasını bir görmek lazım. Ama trade edilebilecek bir enstrümanımız var. Biz geçen hafta yatırımcıya anlattığımız, ara ara anlatmaya gayret ettiğimiz altın S bir, darphane bravo sertifikası.
Evet, darphane sertifikası.
Şimdi burada ne olmuş görelim. Altın darphane sertifikası olarak da sağ olsun e, dostlarımız, kardeşlerimiz hazırlığını yapmışlar. Bir yirmi altı ellileri gördük. Hedef yirmi yedi buçuktu bu kanal içinde. Şimdi oluşan düzeltme, bu arada gram altın iki bin iki yüz yirmi ama e, buradaki rakam bak biraz daha yüksek. O çarşı farkını da koyuyor.
Yüksek, evet.
Darphane ve taleple oluşuyor. Arz talep dengesi içinde ya. Piyasa yapıcı bir banka gözetiminde yapılıyor işlemler. Fiziksel teslimatı da var. Kesinlikle buradan alım satım yapmalarında hiçbir sıkıntı yok. Tamamıyla resmi ve net işlemlerin olduğu bir alan burası. Ve burada yirmi beş yirmi altı gibi ben e, şey hazırlarken grafiği bir fiyat vardı. Sanıyorum o yirmi beşlere bir geri çekilme göstermiş olabilir. Şu bölge içinde alım. Bak yirmi iki elli yirmi beş bandı içinde kademeli alım diyor. Bizi yukarıda yirmi altı, yirmi altı elli, yirmi yedi elli hatta orta ve uzun vadede otuzlara kadar götürebilecek bir grafik görünümü var diyor. Altın S bir tarafında. Özetle fiziksel altın taşımak istemeyenler, o riski almak istemeyenler, kiralık kasa vesaire hariç. Ya da altın hesaplarında bankada tutanlara zaten gayet net şunu söyleyebilirim, gayet güvenli. Çünkü Altın Bank yani altın borsası onların tüm e, fiziksel gibi karşılığında altın tutuyor. Yani o hesaplarında ne görünüyorsa fiziksel olarak da kendilerine teslim edilmek üzere belli bir şekilde İstanbul Altın Borsası işbirliğiyle o altınlar tutuluyor. Bu bir. Ama bütün bunların dışında ben altın alıp satayım, arada o riski de kendi pozisyonum içinde hedge edeyim diyenlerin bence net kullanacağı enstrümandır altın S bir ve devamlı ilgi artıyor. Bak nereden nereye gelmiş sevgili Beyan, on yedilerden yirmi altı ellilere.
yirmi altı
Bu hem borsa hareketlerini dengeleyici, hani altın hesabı ekstra olmadan aynı overall'da görebilir miyim? Evet, görebilirsin. Hisseni de görebilirsin. Altın S biri de görebilirsin. Arada hatta likit fonlarını da görebilirsin. Hatta arada geçiş de yapabilirsin diyerek bayağı detaylı bir cevap vermiş olalım sana ve izleyicilerimize.
olalım. Bugün gümüş de var bizde. Ee, demek ki evet.
Özellikle sorulan bir konuyu da bugün.
Neden var acaba? Demek ki bir beklenti, bir önemli bir e, konusu var.
Şimdi altın gitti, gümüş niye gitmedi? Daha önce devamlı altın gümüş rasyosunu konuşuyorduk ya. Neden o kopuş var? Ne söyleyeyim sevgili? Yani bir baskı var piyasada. Net, reel bir gümüşe karşı baskı var piyasada. Fiyat mekanizması içinde. Bu e, L M E dahil, yani e, emtiaların fiyatlandığı tüm e, ana merkez borsalar dahil, yani yirmi dört saat işlem gören borsa dinamiğinde ya da piyasa dinamiğinde gümüş tarafında bir baskı var kabul, ama altın gitmişken gümüşün zamanı geldi mi sorusuna cevap aramak için bugün getirdim bu grafiği. Evet, çok yaklaştık artık. Çünkü şöyle bir alçalan trendimiz var ve bu sevgili Beyhan aylık çalışılmış bir grafik. Bak daha önce bin dokuz yüz yirmi bir tepesini gösterdik ya altında. elli dolarları görmüştü gümüş o zaman. Eş, el ele kardeş kardeş yürüdüler. Daha sonra altın gümüşten ciddi şekilde ayrıştı. Altın gümüş korelasyonu biz bu tarafa koyduk. Gümüş güvenli liman olmamaya başladı. Ama gümüş endüstriyel bir metal. Talebi var. Ee, sürdürülebilir enerji kaynakları içinde aktif kullanılan bir emtia. Dolayısıyla bir fiyatında baskılanma sürecini zaten aynı altın gibi görüyoruz ama çok net söyleyeyim. yirmi dört elli üzerinde kaldıkça önce şu Fibo seviyemiz yüzde elli, yani yirmi yediler. Hedef yirmi yedinin üzerinde başka bir gümüş. Hem alçalanı kırıyorsun hem yüzde elliyi kırıyorsun. İlk hedef yüzde altmış bir nokta sekiz seviyesi olarak otuz ikiler olarak karşımıza çıkacak. Gümüş buraya kadar potansiyel. Baktığın zaman da yüzde yirminin üzerinde bir getiri ihtimali her an mevcut. yüzde yirmi beş. Ama gümüş hareketine ne zaman başlar? Eğer altın agresif hareketlere başlarsa asıl otuz ikiden sonra başlar. Çünkü kırklar, elliler o zaman konuşulur diyeyim. Aşağı yönlü de şu bölge kırılmadan, yani yirmi yirmi dört elli arasındaki her kademenin de kademe kademe alım fırsatı olduğunu gümüş tarafında, gümüşe inanan izleyicilerimiz için bir e, alım fırsatı olduğunu da belirtelim ama biraz evet çok beklediler. Ama galiba beklediklerine iki bin yirmi dört içinde değecek bir gümüş grafiği oluşmaya başladı.
Gümüş yatırımcısına da buradan e, özellikle evet söylemek gerekiyor.
Başladı gibi.